Kötülüğün, umutsuzluğun, mutsuzluğun üstünüzden akıp gitmesine izin verirsiniz.
Ne oldu?
Size bir şey anlatacağımı söylemiştim. İşler yoluna girdiğine göre zamanı geldi.
Kötü bir şey mi oldu?
Çok kötü. Ama uzun değil. Size bunu anlattıktan sonra burada kalmayacağım. Kalmamı da istemezsiniz zaten.
Çilem ne oluyor?
Benim adım.
İpek Hanım. Fabrika.
Ama kötülük ve mutsuzluk suç ortağıdır. Kötüler. Onlar yüzünden rüyalarınız bile kabusa dönüşür.
Ve asla gerçekleşmeyeceğini bildiğin bir rüya, kabustan başka nedir ki? Nefesini tut. Kalbini dinleme. Şşş. Bak, onu duymuyorsun. Sanki hiç atmamış gibi. Sanki bir taş parçası gibi. Kalbim artık bir taş parçası.
Her şey gitti, her şey yandı.
İpek, toparlayacağız. Bırakma kendini.
Abi kim yapar böyle bir şey ya? Kim yapar ya? Hangi haysiyetsiz şerefsiz yapar bunu? Bu kadar insan emeği var burada.
İpek. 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 Bir çare bulacağız. Tamam mı? Sabah bir çare bulacağız. Söz veriyorum. Hadi.
Ben size eve bırakayım.
Ne oldu?
İstediğin oldu. İstediğin oldu bak. Bunca insanın emeği yarım saatte çöpe gitti. Hoşuna gitti mi?
İpek üzgünsün, ne dediğini bilmiyorsun.
Ben ne dediğimi gayet iyi biliyorum, tamam mı? Sen bizim burayı kurtarmamızı istemedin. Daha yarım saat önce alay ettin sen benimle.
Ya yapmadım öyle bir şey, sakin ol. Ben sizin panikle çıktığınızı görünce merak ettim.
Neyi merak ettin sen ya? Sen neyi merak ettin? Nasıl mahvolduğumuzu mu merak ettin? Nasıl kaybettiğimizi mi görmek istedin sen?
İpek.
İpek hadi gidelim, bırak.
Bırakma, hayır. Hani sen diyorsun ya ben babama benzemiyorum diye. Sen babana çok benziyorsun. Sen de onun gibi kötüsün.
Bir rüzgar gibi geçip gitti. Sonsuza kadar. Hiç beklenmedik bir rüzgar gibi. Bütün elimizdekileri alıp gitti. İpek. Günaydın.
Hiç uyumadın mı?
Uyuyamadım ki.
Ben sana kahvaltı hazırlayayım.
Deren, aç değilim. Gel otur. Rüzgar gibi geçtiği izlemiş miydin?
Çok eskiden, hatırlamıyorum. Çok güzel bir kız vardı. Adamın birine çok çektiriyordu.
Ben babam toprakları kaybettikten sonra izlemiştim. Filmin baş karakteri Scarlett topraklarını kaybetmemek için her şeyi yapıyordu. Benim gibi. Babasının topraklarına o kadar bağlıydı ki yani savaş çıkıyordu, kıyamet kopuyordu ama o hep oraya dönmeye çalışıyordu. Döndü de başardı. Ben başaramadım. Yapamadım.
Rüzgar gibi geçti. Beni de ergenlik bunalımlarımdan kurtarmıştı o film. Hatta böyle sıkıntıya düştüğü zaman Scarlett hep şöyle diyordu.
Bunu yarın düşünürüm. Çünkü yarın yeni bir gün.
Bugün yeni bir gün.
Ben biraz çıksam, dolaşsam olur mu?
Bir şey mi oldu?
Yo, biraz yalnız kalmak istiyorum.
Tamam, olur. Görüşürüz sonra.
Ah! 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 Gülistan!
Gülistan! Yardım et! Gülistan! Yardım et! Gülistan! Yardım et! Ah! Oh! Ah!
Çilem? Çilem?
Yardım et! Yardım et! Onu kaybediyorum. Yardım et.
Gülistan! Gülistan! Çilem! Çilem! Çilem ne oldu? Tamam. Alo, bir ambulans lütfen.
Sinan, dün için kusura bakma ya. Ya ben kendimde değildim. Kontrolümü kaybettim.
Toparlamışsın ama.
Bir şey mi ima ediyorsun? Korkma söyle.
Dün bana babana benziyorsun deyince biraz düşündüm de.
Bak ben aslında öyle demek
Yok yok, iyi oldu aslında. Senin bana sürekli hatırlattığın bir şey atlamışım.
Ne o?
Tekin Mali'nin sana yardımcı olduğu, senin ona minnet duyduğun, onu ne kadar çok sevdiğin. Bunları düşününce de aklıma iki ihtimal geldi.
Ne ihtimali?
Birincisi, bu adam senin bir şey başarmanı istemiyor olabilir.
İkincisi?
Diğeri de o yangını siz bilerek çıkardınız. Sigortadan yüklü miktarda para almak için. Böylelikle borcunuzu rahat rahat ödeyecektiniz. Ama beni kendine yine hayran bıraktın. Çok iyi yalan söylüyorsun.
Ben yalan söylemedim.
Anneni, dostlarını, işçilerini, beni bile kandırdın.
Yalan söylemiyorum diyorum.
Nereye gidiyorsun o zaman?
Sana ne?
Tekin Mali'nin yanına değil mi? Baksana dün akşamki perişan halinden eser yok. Hazırlanmışsın. Çok güzel gözüküyorsun.
Sen ne saçmalıyorsun ya? Bunlar senin varsayımlarından başka bir şey değil.
Ne diyeyim?
Babamın arkadaşından yardım istemeye gidiyorum. Oldu mu?
İyi tamam, o zaman gideceğin yere kadar eşlik edeyim sana.
Olmaz.
Neden?
Ya istemiyorum çünkü.
Yalan söylediğin için olabilir mi?
Sinan bak, Tekin orada değil.
İyi tamam, orada değilse ben de senden özür dilerim. Ödeşiriz. Araba bu tarafta.
Var mı haber?
Abi araştırıyoruz. Vallahi hiçbir şey bulamadık da abi.
Nasıl hiç oğlum? Hiç ne? Yok mu gören duyan bilen?
Vallahi yok abi, yok.
Siz ne yaptınız anlatın bakayım bana tane tane.
Abi biz bu çalışanlarla konuştuk oraya gidip.
Başka?
Bütün bu mobeseleri falan kırmışlar zaten.
Netice?
Yani netice yani bilen biri dedik şahsen ama ben kim olur bilmiyorum.
Arkadaş, el kadar kasabada kim yaptı bunu kim? Bana bakın. Tekin zaten ortada yok. İpek yalnız başına kaldı. O kıza bunu kim yaptıysa bulun getirin buraya. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı abi.
Haydi oyalamayın.
İpek Hanım nerede?
Refik oğlum insan önce bir selam verir.
Ya kafam kaldı. Adamlar ortalığı talan etmişler. Tekin Bey'in odasına da girmişler. Çek koçanları, yevmiyeleri ne var ne yok hepsini almış aç köpekler ya.
İnanamıyorum, her yer darmadağın olmuş.
Almadık bir şey bırakmamışlar.
Tekin'in telefonu güvenli bir yere sakladın değil mi?
Fabrikada, Tekin'in odasında, çekmecede kilitli duruyor.
Özellikle aradığınız bir şey mi var?
Yo.
Efendim Deren.
İpek bittik biz. Tamamen bittik. Tekin'in telefonunu almışlar.
Hangi telefon? Sinan, sağda müsait bir yerde durur musun?
Sinan mı? Senin ne işin var Sinan'ın yanında ya? İpek sen neredesin?
Ya boş ver şimdi, onu anlatırım sonra. Ne demek Tekin telefonu yok? Kim almış?
Fabrikanın her yerine girmişler. Ne var ne yoksa da götürmüşler. Telefonu da satarız diye çaldılar herhalde. Bilmiyorum. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Bunu sonra düşünürüm. Tamam, kapatıyorum şimdi.
İpek.
Neredeymiş?
Bilmiyorum. Kenan. Fabrikayı kim yaktı, kim talan ettiyse bulmamız lazım.
Bulacağız. Söz veriyorum. Sen o işi bana bırak.
Sen kimsin ya? Polis misin, bekçi misin, nesin benim başıma? Sürekli burnumun dibinde bitiyorsun. Kiminle konuşuyormuşum, nereye gidiyormuşum?
Bak arkadaş, senin yüzünden, o kocan yüzünden ben her an hapse girebilirim. O yüzden sorularıma cevap vereceksin. Tekin Mali'nin yanına gitmediğini de ispat edeceksin. Mecbursun.
Ben hiçbir şeye mecbur değilim, tamam mı? Rahat bırak beni.
İpek ne yapıyorsun? İpek nereye gidiyorsun?
Taksi!
İpek ne yapıyorsun ya? Bir dur, ne yapıyorsun? Bu ne bu hareketler böyle?
Buyurun Cemal Bey.
Ufuk, Cahide'den haber var mı?
Yetişemedim Cemal Bey.
Ne demek yetişemedim? Ben sana hemen çıkacaksın demedim mi? Onun yerini öğreneceksin demedim, yetişemedim ne demek? Bana bak, şimdi neredeysen gideceksin. Akşama kadar Cahide'nin yerini bulup bana öğreneceksin. Yoksa seni gerçekten parçalarım, anladın mı? İpini çekerim akşama kadar.
Cemal Bey, ilacınız.
Ne var? Neredesin sen? Gülistan sen neredesin? Sana en çok ihtiyacımın olduğu zamanda sen neredesin?
Annemi gitmiş.
Ölüyordu, ölüyordu. Ölüyordu, Çilem ölüyordu, bebeği kaybediyorduk. Nasıl vereceksin hesabını bunu bana? Nasıl vereceksin hesabını bunu bana?
Ben...
24 yıldır adımını takip ettiğim kadını kaybettim ben. Senin yüzünden. Şimdi defol git nereye gidiyorsan. Defol git.
Cemal Bey.
Defol git.
Özür dilerim. Cemal Bey özür dilerim. Ben bilseydim gitmezdim Cemal Bey. Ne olursun.
Defol git.
Cemal Bey özür dilerim. Ben bunca yıldır ne istediyseniz yaptım. Hep gözünüze baktım. Cemal Bey. Ne olursunuz. Ne olur, ne olur, ne olur. Cemal Bey affedin.
Çilem'in bir dediğini iki etmeyeceksin. Ne istiyorsa bir dediğini iki etmeyeceksin. Defol çık git şimdi. Defol gözüm görmesin.